İnsan kün sırrını neden anlayamıyor? Hep altında esbab arıyor. Hep bir şeye, sebebe bağlamak istiyor.
Çapı müsait değil. Yani şeyi a, e, istidadı mahdut. İstidatları mahdut. Yani belli bir yere kadar anlama kabiliyeti var. Vahdetü'l Vücud da buradan saplanmıştı. Şimdi bakıyor, alemde her şey an be an değişiyor. An be an değişiyor. Yani e, böyle akıl feneriyle baktığın zaman bu nasıl bir kudret ola ki bunu yapa yani. Her şey. Yani yaprağın oynaması müsaadeye tabi. Bir yaprağın oynamasının kaydı var. Onu yaprağı oynattıran var. Ne bileyim nefes aldıran var. Tüyü koparan var. İlahir. Böyle bu kadar geniş bir kudret nasıl olur? O halde ne yapıyor? Diyor ki ihata edemiyorum diyor. Her şey odur diyor. Her şey odur. Hiçbir şey yoktur. Hepsi Allah'tır diyor. Veya onun gölgesidir diyor. İhatasızlığından yani çapı müsait değil. Kabiliyeti müsait değil. Ama insanoğlu ene taşıdığı için imtihan sırrıyla bu kabiliyetinin noksanlığını kabul etmek istemiyor. Kabiliyetinin noksanlığını kabul etmeyince bu sefer ya şirke gidiyor veyahut da vahdetül vücut gibi şüpheli yollara giriyor. Sebebi bu. İstidat yok. Yani biz niye uçamıyoruz? Bizi yaradan uçacak şekilde yaratmamış. Yani ne yapalım? Uçacak şekilde yaratmadığı gibi anlama kabiliyetinde de belli bir sınır e, taşıyoruz. Anlama kabiliyeti tam olmadığını, yani ona müsait olmadığından yaratılıştaki sırrı anlayamıyoruz. Perdesiz. O doğrudan doğruya yaratıyor işte o kadar. La ilahe illallah diyoruz. Buyur.
İşte o kainat tavusuna bak, o mektubu oku.
Kainat tavusuna bak. O tavus kuşunun misali kainat. Kainatta her şey an be an değişiyor. Ya bunu la ilahe illallah deyip e, sülahayı, sülahayı kiramın e, kabul ettiği gibi, ehl-i sünnet ulemasının kabul ettiği gibi la ilahe illallah deyip gerisine karışma diyeceksin. Veyahut da izah etmeye çalışırsan izah edemeyeceksin. Ondan sonra la mevcude illahu demeye mecbur kalacaksın. Ancak bu bunu Allah yapar. Bir Allah'ın da her şeye kavuşması mümkün değil. O halde bunun Allah içindedir.
İnnallah içindedir. Veyahut onun gölgesidir. Onun işini yapıyor gibi yanlış kanaatlara saplanacaktır.
Efendim.